Neyse Johnny. Neyse kanka. Haydi ben gideyim. Ben dağa gidiyorum. Buralarda durmayayım. Ben gidiyorum dağa. Haydi hoşça kal. Kankim ya. Gerçek bir kanki Johnny. Johnny hakikaten gerçek bir kankidir.
Görüşürüz. Görüşürüz, yolun açık olsun. Johnny. Kardeşim. Vallahi kestane sana bir şey dedi. Hiç cevap vermedin ya. Ne oldu?
Abi vallahi bir şey demedi. Ya. Kestane ne dedin kanka? Bir şey demiş ya.
Johnny kanka. Vallahi bir yer var. Benim senin abim Mayıs kurtardığım yer. Orada bir Rottweiler vardı. Yardım isteyeceğim senden. Haydi gideceğiz oraya birlikte. Ama önce videonun girişi gelsin. Haydi bakalım.
Yeniden merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Pitbull Night'ında kaldığımız yerden devam ediyoruz bugün. Ve arkadaşlar gördünüz ve bugün Pitbull Night'ında arkadaşlar lan bir dakika. Arkadaşlar şimdi bugün arkadaşlar Pitbull Johnny dostu Kestane'yle birlikte arkadaşlar biliyorsunuz Kestane Mayıs'ı kurtardığı bir yer vardı arkadaşlar. Hani köpeklerden arkadaşlar, sokak mıydı ajan mıydı bilmiyorum ama unuttum ama orasını, ama arkadaşlar bugün Johnny ve Kestane oraya gidecekler. Ve orada başlarına talihsiz bir olay gelecek. Bakalım o talihsiz olay neymiş? Haydi direkt görelim.
Johnny kanka kararlı mısın? Gidelim mi o yere? Karar verdin mi?
İyi, tamam, kabul ettim. Ben o abim Mayıs kurtardığın yeri falan bilmiyorum. Kurtardığını söyledi ama ben o yeri bilmiyorum. Sen tarif edersin. Haydi gidelim. İkimiz de gidelim birlikte. Oğlum inşallah başımıza bir şey gelmez ya. Çok risk taşıyor ha. Gerçekten. Aşırı risk taşıyor içim. Şimdi oraya gideceğiz. Orada ne yapacağız? Orada gidip o Rottweiler'ı döveceğiz birlikte. Çok şükür siyah sanat eğitimimiz var. Yok, var. Yoksa bize bir şey olmaz yani. Hadi gidelim. Gidelim de bakalım oraya. Neler olacak orada. Gel Kestane, gel kanka. Gel. Hatta önden sen git. Ben yolu bilmiyorum. Sen önden gel.
Heh, geldim kanka. Evet önden ben gideyim. Sen yolu bilmiyorsun. Sen benden daha güçlüsün ama. Evet sen önden git. Tamam haydi gidelim. Hadi gidelim. Evet şimdi gideceğiz oraya. Orası çok tehlikeli kanka. Aşırı büyük tehlike içeriyor. Oraya giren bir daha sağ çıkamayabilirmiş. Evet beni duydun. Orası öyle.
Bu arada niye benim karnım salınıyorsa? Neyse şöyle yürüyeyim.
Evet kanka. Bayağı duydun beni. Beni duyduğun gibi.
Hı. Hadi koş koş. Araba çarpacak, koş. Koşsana Johnny. Araba vuracak şimdi ha.
Ya da şöyle yürüyeyim. Heh, durayım da bir gel kanka gel. Biz oraya gideceğiz vallahi. Aşırı büyük tehlikeli. Haydi gidelim. Gidelim oraya. Yok şuradan gidelim, yok. Heh. Buradan gideceğiz.
Evet kanka, işte geldik burası. Evet biziz. Biz geldik dostum. Biz geldik. Johnny ile Orospu pis ölümü dövmeye geldik.
Elle. Elle. Ile. Emin misiniz? Emin misiniz? Patron sessiz. Emin misiniz? Bak. Bu hayvan ömrü boyunca hiç dayak yememiş. Hiç dayak yemiyor. Çok ama çok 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 aşırı delmeyen bir gücü var. Sizi öldürebilir. Bizim de siyah sanat eğitimi var, merak etme. Biz döveriz. Biz yok ederiz. Ben Arenalar Fatih Johnny. Gel kestane. Günü gösterelim şu hayvanı gününü. Ulan. Şimdi gel. Heh, gel bakalım kanka. Gel. Şurada kalıyor değil mi? Şurası. Buradan kokusu geliyor. Bu ne? Kestane. Gel. Bu ne oğlum? Bunu dövemeyebiliriz. Bu ne lan?
Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Bana pis ölüm derler. Siz kimsiniz?
Kardeş, sen niye millete sataşıyorsun? Hı? Seni ben şimdi... Devrilmedi lan. Devrilmedi. Kanka kestane. Bunu biz nasıl dövemeyebiliriz?
Ne dayağı yediniz? Gel bekleyin oğlum.
Saldırak gel. At devrilmiyor lan. Lan. Devrilmiyor bu lan. Devrilmiyor. Ah. Çok kuvvetli. Uf. Isır ısır. Kestane ısırsana. Allah. Çok kuvvetli. Ah. Çok kuvvetli.
Johnny, Johnny geldim. Allah. Nasıl döveceğim? Allah. Çok kuvvetli. Oh. Çok kuvvetli. Devrilmiyor. Oh.
Kimsiniz lan siz? Kimsiniz? Benim evime yaklaşacaksınız. Bana pis ölüm derler. Siz kimsiniz?
Ya bu neydi? Ömrümde böyle bir şey görmedim. Zelzeleden daha kuvvetliydi. Bu ne kestane? Bilmiyorum Johnny. Bilmiyorum. İkimizi de çok kötü etti. Hakikaten zelzelenin ısırıklarından daha güçlü ısırıyor lan. Bu bizi öldürecek de az kalsın. Hatta öldürecek.
Sizi öldüreceğim. Benim adım Pis Ölüm. Ve buradan sağ çıkışınız yok. İkinizin de sonu geldi. Ve sizi öldürüyorum. Önce şundan başlayayım. 3, 2, 1. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Buradan gelmek size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar Pitbull maçında arkadaşlar gördüğünüz Johnny ve Kestane Pis Oswaldo Pistolüm saldırdı. Oswaldo diyorum pardon. Presa Canario bu. Presa Canario Pistolüm saldırdı. Arkadaşlar az kalsın ölüyorlardı. Ve arkadaşlar gördüğünüz bu video bu kadar. Bu videoda böyle oldu. Arkadaşlar size Johnny ve Kestane ölecek mi? Yoksa ölmeyecek mi? Onu bilmiyoruz hiç. Arkadaşlar bu videoyu beğen, like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın.